Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yazmamın üzerine çok güzel, çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki 383 numara altın başak ipimle işleyeceğim. Üst sırasında buradaki yine altın başak 89 numara pembe ipimle işleyeceğim. Sıralı bir model arkadaşlar. Sıralı model sevenler için gayet güzel, kolay bir model. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Hızlıca ipimi sararak başlıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde şuradaki düğümü atlayalım. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. İkişer zincir çektiğim tığlamamın üzerinden yaparak gideceğim şimdi. İlk tığlamama girdim. Bir kez baş aldım. Pardon, bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. 6. sık iğneme kutucuğumdan girdim. Tekrar bir zincir çektim. Şöyle yazmamızı toparlayalım. Netliğini bozmasın. Tekrar bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4. Bir dakika, burada örümceği yapmadan önce iki zincir çekip yandaki kutuya giriyorum. Arada iki tane böyle kutucuk yapıyorum. Bunu unuttum arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Tekrar burada bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yaptım. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 1 2 3 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6. sık iğnemizi kutucuğumuzdan girdim. Tekrar 2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Battım yuvamdan. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6. sık iğnemi yuvamdan girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yandakine girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yandakine girdim. 2 tane yine böyle kutucuk yaptım. Bir zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. 5 tane sık iğne yaptım. 6. sık iğnemi aynı kutucuğumdan giriyorum. Bir zincir çektim. Pardon, 2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum burada. 2 kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar modelimizi. Modelimizin çimeni çok kolay. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği çimenlerden bir tanesi. 5 tane sık iğnemi yaptım. 6. sık iğnemi kutucuğumdan giriyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum modelimi. Şimdi size göstereyim. Şurayı da tamamlayayım. Şöyle arkadaşlar, çimenimiz bu şekilde devam edecek. Ben hemen hızlıca birkaç tane daha çoğaltayım. Üstüne geçmek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben çimenimi biraz çoğalttım. Üstünün sırasına da geçtim. Şöyle şuradan başlayayım ben size. Tepede 5 zincirlik yuvaya battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Burada 2 tane kutucuk yapmıştım. Onun tam ortasına batıyorum.
2 2 2 şeklinde çıktım. Bir trabzan oluşturdum burada. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada tekrar dibe batıyorum. Burada bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. Önce 1, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım, battım. 2 2 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım, battım. Önce 1, sonra 2 2 2 şeklinde çıktım. Şimdi 3 kez baş alıyorum. Yuvama girdim. Önce 2 2 2 2 şeklinde dördüncüde çıktım. Yine 3 kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2 2 2 ve 2 kez çıktım. Bu şekilde yaprak oluşturdum. 1 2 3 tane zincir çektim başta. Buradaki trabzana girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Buradaki trabzana baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Trabzana baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Trabzana baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim. Burada bu trabzanı tamamlayana kadar başta ne kadar yapmıştık? 3 6 8 tane. Burada da 3 6 7 ve 8. 8 tane bu şekilde ikişer zincirlik kirpik yapıyorum tekrar inerken. Bir sık iğne ile büyük yuvama girdim. Bu şekilde 1 2 3 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar yandaki 5 zincirlik tepeye giriyorum. Bu şekilde. 1 2 3 zincir çektim. 2 kez baş aldım. Yine ortadaki iki kutucuğun tam ortasına girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Battım.
Bir zincir çektim, modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 şeklinde bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım, battım. 2 2 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım, battım. Önce bir kez, sonra 2 2 2 şeklinde çıktım. Şimdi 3 kez baş aldım, battım. 2 2 2 2 şeklinde çıktım. Yine 3 kez baş aldım, battım. Önce 1, sonra 2 2 2 2 şeklinde çıktım. Burada yine bu şekilde yaprak oluşturdum. 1 2 3 tane zincir çektim başta. Baş almadan girdim ve kapattım. Şimdi ikişer zincirlerle devam ediyorum. 2 zincir çektim, baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Buradaki trabzana baş almadan girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim. 3 oldu. 8'e tamamlıyoruz bu kirpiklerimizi. 4 5 6 7 8. 8 tane kirpik yaptım. Bir sık iğne ile girdim. 1 2 3 tane zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvaya girdim ve kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Bir kez baş, pardon, iki kez baş aldım. Burada iki araya girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ben size şöyle yaptığım modeli, yaptığım kısmını göstereyim. Eğer sizin eliniz çok sıkıysa bu aradaki üçer zinciri 4'e de çıkarabilirsiniz. Ama ben 3 çektim. 3 de güzel oldu benim elimden çıkışı. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hemen hızlıca bu kısmı da tamamlayayım. Bitmiş halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ben. Modelimizin son hali bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.